Merhaba sevgili öğrenciler. Birinci dönem Türkçe dersinden birinci yazılı örneğiyle sizlerle beraberim. Hemen başlayalım. Birinci soru çok kolay. Aşağıdaki kelimelerin zıt anlamlarını karşılarına yazınız demiş. Zıt anlamlısı demek tersini yazacağız. Bayat, taze yazıyoruz. Ucuz, pahalı. Cömert, cimri. Korkak, cesur. Sevinç, üzüntü. Evet, bu şekilde tersini yazmış oldum. Zıt anlamlarını yazmış oldum. İkinci soru da yine kolay. Aşağıdaki kelimelerin eş anlamları, yani birbiriyle aynı anlamda olan anlamlarını yazacağız. Yurt, vatan demek. Öğrenci, talebe. Ev, konut. Doktor, hekim ya da tabip de bazen diyorlar eş anlamlı olarak. Hakim, yargıç. Evet, geldik üçüncü soruya. Aşağıdaki eş sesli kelimeleri farklı anlamlarıyla birer cümle içinde kullanınız. Eş sesli kelimeler biliyorsunuz aynı yazılan ama cümle içinde farklı anlamlara gelen kelimelerdi. Hemen yüz kelimesini, yani en çok bildiklerinizle yapalım. Yüz, mesela bir cümle yapalım. Sabah yüzümü yıkadım. Şimdi farklı bir anlamda cümle yapmam gerekiyor. Babam 100 lira verdi. Bakın iki cümledeki 100 kelimesi birbirinden farklı anlamda oldu. Şimdi öğrenciler genelde burada şu an hatayı yapıyorlar. İki cümleyi de genelde aynı anlamda kullanıyorlar. Bu sefer de öğretmen onu kabul etmiyor. Mesela şöyle yapıyor çocuk. Sabah yüzümü yıkadım diyor. Burada yüzü yüz anlamıyla, yani insanın yüzü anlamıyla kullanıyor. İkinci cümleye de şöyle yazıyor. Koşarken yüzüm işte duvara çarptı diyor. Yine aynı anlama geliyor ve yanlış yapmış oluyor. Çay kelimesini yapalım. Evet, kahvaltıda çay içtim. İkinci cümlemiz farklı olmalı. Köydeki çayda balık tuttuk. Bakın iki cümledeki çay kelimesi birbirinden farklı oldu ve eş sesli oldu. Dördüncü soruya geçelim. Akşam parkta seni gördüm tümcesinde kaç tane iki heceli sözcük vardır?
Şimdi bakalım. Akşam. İki hece bir tane var. Bir de burada heceleri sayarken sesli harfleri sayarsanız kelimedeki onun kaç heceli olduğunu bulursunuz zaten. Bakın A ve A iki tane sesli harf var. Zaten bu kelime iki heceli demektir. Yine parkta kelimesinde bir iki tane sesli harf var. Park, ta iki heceli bu da. Evet, bir tane burada, bir tane burada. Seni. Burada da iki hece var. Bu da var. Gördüm. Yine iki heceli. Yani bu cümledeki aslında bütün sözcükler iki heceliymiş. Demek ki cevabımız 4 sözcük olacak. C şıkkını işaretliyoruz. Beşinci soru. Aşağıdaki kelimelerden hangisi alfabetik sırada başta gelir? Şimdi burada sözlük sırası, alfabetik sırayı soruyor. Ne yapıyoruz? Sırayla kelimeleri karşılaştıracağız ve en başta geleni bulacağız. Bakın hepsinin başında Y harfi var. Buradan hangisinin birinci olacağını anlayamadık. İkinci harflere bakıyoruz. O, E, A ve İ var. Hepsi birbirinden farklı ve buradaki farklı olan harflerin içinde A harfi diğerlerinden daha önce geleceği için yaşlı kelimesi diğer sözcüklerden daha önde gelir. Alfabe sırasına göre, sözcük sırasına göre C şıkkı doğru cevap oluyor. Geldik 6. soruya. Aşağıdaki tümcelerin hangisinde altı çizili sözcük gerçek anlamında kullanılmıştır? Gerçek anlam demek sözcüğün ilk aklımıza gelen anlamına biz gerçek anlam diyoruz. Bakalım, inceleyelim. Bugün sırtı durmadan ağrıdı. Buradaki sırt kelimesi insanların işte omzuyla beli arasındaki arka tarafımızda kalan vücudumuzun bir bölümü olarak ve ilk akla gelen anlamıyla kullanılmış ve gerçek anlamıyla kullanılmış. A şıkkı gerçek. Biz bunu işaretleyeceğiz ama diğerlerini de kontrol edelim. Tatlı diliyle her sorunun üstesinden gelirdi. Tatlı demek, tatlı dediğimizde ilk önce aklımıza bir tatlı bir yiyecek geliyor. Mesela baklava gibi, sütlaç gibi, değil mi? O zaman buradaki tatlı mecaz anlamda. Gerçek anlamda değil. Sorular karşısında uyanık olmalıyız. Yani burada uyanık kelimesi yine mecaz anlamda. Toplantıda çok ağır konuştu. Ağır demek bir cismin işte kilogram olarak ağırlığından ilk anlamı budur. Gerçek anlamı, ama burada çok ağır konuştu. Yani böyle çok zor sözler sarf etti manasında. Ben de tarif edemedim. Bu da mecaz. Gerçek anlam A şıkkında. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? A şıkkında çiçekleri suladım. Herhangi bir yanlışlık gözükmüyor. B. Lütfen siz de gelin bu akşam. Bakın buradaki D ayrı ve doğru yazılmış. Burada da bir yanlışlık yok. Aliler. Bu kelime doğru sevgili öğrenciler. Çünkü Ali dediğinde özel isim ama ler kelimesi Aliler dediğinde Ali'nin ailesi mesela kastediliyor ve çoğul oluyor. Çoğul olduğunda çoğul olarak gelen ekler özel isme yapışık yazılıyor. Herhangi bir kesme işareti kullanılmıyor. Fakat bu cümlede başka bir yerde yanlışlık var. İşte burada. Ankara ya. Bakın Ankara özel isim. Buradaki ya sözcüğü eki Ayrı yazılmalıydı. Kesme işareti olmalıydı ve bu cümle yanlış yazılmış. C'yi işaretliyoruz. Diğer cümlede yine bir yanlışlık yok. 8. Dalga olmaz kenarında deniz eksik sözcükleriyle cümle oluşturduğumuzda hangisi sondan ikinci sözcük olur? Şimdi anlamlı bir cümle yapalım. Nasıl olabilir bu? Deniz kenarında dalga eksik olmaz. En anlamlı bu şekilde oluyor. Bir daha şey yapalım, tekrar edelim. Deniz kenarında dalga eksik olmaz. Sondan ikinci sözcük ne oldu? Eksik sözcüğü oldu. Cevabımız A şıkkı. 9. Aşağıdaki altı çizili kelimelerden hangisinin gerçek anlamlı ve mecaz anlamlı kelimeler olduğunu karşılarına yazınız diyor. Bakalım, Ayşe'nin sözleri kalbimi çok kırdı. Yani burada kırdı kelimesi beni çok üzdü manasında. Kırmak dediğimizde bir cismin kırılması aklımıza geliyor. Yani buradaki sözcük mecaz anlamlı. Gerçek anlamıyla kullanılmamış, mecaz olmuş. Bardaklar elimden düşünce kırıldı. İşte bir cisim kırılmış, yere düşmüş, parçalanmış. Bu da gerçek anlam. Soruyu yapmış olduk. 10. Aşağıdaki tümcelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi yoktur? Şiddetli yağmurdan köprüler yıkıldı. Bakın burada sonuç köprüler yıkılmış. Bunun nedeni şiddetli yağmur yağdığı için. Burada neden sonuç ilişkisi var. Sıcaklıklar artınca su sıkıntısı başladı. Su sıkıntısı başlamış sonuç. Sebebi sıcaklıkların artması. Yine nedeni var. Terbiyeli davranışları onun sevilmesini sağladı. Buradaki sonuç onun sevilmesini sağlamış. Yani onun sevilmesini sağlayan nedir? Nedeni nedir? Terbiyeli davranışlarıdır. Yine neden sonuç ilişkisi var. Oturur oturmaz konuşmaya başladı. Burada konuşmaya başlamış ama bunun nedeni yok. Burada zamanı var. Ne zaman? Oturur oturmaz. Ama nedeni yok. O zaman burada D şıkkında neden sonuç ilişkisi yok. Cevabımız D şıkkı. Son iki sorumuz. Burada bir şiirimiz var. Okuyalım. Bugünün yarını vardır. Para biriktirmek kârdır. Boş yere harcamam para. Harcarsam düşerim dara. Yukarıdaki şiirin ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir? Evet, para biriktirmekten bahsediyor. Siz de anlamışsınızdır. Boş yere harcamamaktan bahsediyor. Yani tutumlu olmaktan bahsediyor. Ana duygusu tutumluluktur. 13. soru. Aşağıdaki kelimelerin <laughs> yanlış yazmışız. Kusura bakmayın sevgili öğrenciler. Şöyle düzelteyim. Basım hatası yapıyoruz bazen. Aşağıdaki kelimelerin hangisi türemiştir? Şimdi türemiş kelime olduğunu nasıl anlayacağız? Kelimenin köküne bakacağız. Yanına bir ek gelmiş mi? Gelen ek o kelimeyi değiştirmiş mi? Onu bakacağız. Kalem sözcüğünün kökü zaten kalemdir. Onun yanına bir ek gelmemiş. O yüzden bu basit sözcüktür. Gözlük sözcüğünün kökü gözdür.
Ve yanına lük gelmiş. Göz nedir? Bir insanın görme duyusu, bir organıdır değil mi? Duyu organıdır. Ama lük eki onu değiştirmiş ve göze takılan bir eşya olmuş. Yine gözle ilgili ama değişmiş. İşte böyle sözcüklere biz ne yapıyoruz? Türemiş sözcük diyoruz. Cevabımız B şıkkı. Diğerleri süt herhangi bir ek almamış. Masa da herhangi bir ek almamış. Bu son sorumuzdu sevgili öğrenciler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.